Olan insana bilmediğini öğreten, nimetler yağdıran Allah eksiklikten uzaktır. Ekmeğimizi aldık çok şükür. Rabbimize bize ihsanı. Şimdi bu videoyu eğer ki memleketinizi, insanları, kendinizi seviyorsanız, nesillerinizi, toplumunuzu, bu videoyu yayın. Bu Türkiye'nin, ülkenin başındaki insan Başkan Tayyip Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Özellikle onların işitmesi, düşünmesi ve derhal bu söylediklerimi inşallah ilan etmeleri gerekir ki bu kendi ellerimizle Allah bize musibeti vermeden önce, videoda da söylemiştim, Allah daha önce bu musibeti bize vermedi. Bu bir lütuftur. Resul aranızda, siz bu doğru yolu takip ederseniz inşallah ki bu bela bize uğramayacaktır. Ama siz takip etmediniz. Bu Allah'ın haşa Resulü size yanlış bir şey söylediği manasında değildir. Bir, yani siz bu herhangi bir bela Allah def etmenin de yolunu öğretir. Ona o belaya doğru koşmanın da yolunu öğretir. Resulü siz sözünü öğrettiği budur. Siz onu dinlerseniz inşallah ki belayı Allah başınızdan savar. Budur yani mesele. Esas o gelmeden önce çok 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 fazla konuştuk ama elbette ki şu an itibariyle dinleyen herkes kendi bildiğine, dinine, çoğunlukla uydurma dinin üzerinde bir yol edinmişler. Uydurma yol din de zaten çıkmazsa belaya başka yere sürüklemez. Söyleyeceğim. Şimdi bu insanlar dediler ki bir sözle insanları rahatlatmak için belki söylediler ama şeytandan mı yoksa doğru Allah'ın ayetleriyle, Resulleriyle, hakikatle çizdiği bir söz mü? Ona bakılmadan bir söz, böyle iddialı bir söz söylenmez. Hiçbir söz söylenmez zaten. Dedi ki işte hiç bizim hiçbir şey bizim önlemimizden daha büyük değildir. Yani sözünü niye hatırlayamadım subhanallah. Yani hiçbir virüs, hiçbir bela öyle bir şeydi galiba. Yani tam <laughs> hatırlayamadım, Allah affetsin. Bizim önlemimizden daha büyük, yani nihayetinde bizim önlemimiz hepsinden büyüktür dedi. Yani hiçbir tane hastalık bunun şeyinde değildir. Şimdi bu güzel bir söz mü? Yani öncesinde sonrasında çoğu insan inşallah dediğini duyuyorsun. Buna da insanlar ne yazık ki aldanıyor ama çoğusunun o siyaset lanet bir dil var, siyaset dili. O dil insanları sadece gözünü boyamak, sadece işte oy devşirmek için kullanılan bir dil. Çoğunluğun hiçbir samimiyetle hiçbir alakası yok. Artık yani adam en ahlaksız işi dahi, en ahlaksız işi ya, yani Allah'ın haram kıldığı bir şeyi inşallah al diyerek gerçekleştiriyor. O kadar ki ikiyüzlülük, çirkince bunu bilinçsizce kullanan insanlar var. Yani demem o ki sen o söz yere çalındı ve senin başına bugün sağlık dün itibariyle 600 kişi gözleri dolarak açıkladı. Bizde şu anda 600 tane sağlık personeli işte virüse yakalandı diye. Hiçbir önlem, hani senin hiçbir şey senin önlemin önünde değildi. Senin tedbirin hepsinin üzerindeydi. Hayır, yani Allah'ın bu sözü haşa, yani Allah'ın bu sözü yere çalması onun sünnetullah'ındandır. Büyük ve Allah'ı yok sayan ordusunu, gücünü, yani o bilinçle değiliz, biz öyle demedik. Yani biz öyle demek istemedik dediğinizi yani duyar gibiyim diyor ya, duyar gibiyim. Yani böyle bir şey inanıyorum ben de ama bu söylendi nihayetinde ve insanlar bunu işitti. Hiçbir önlemimiz, hiçbir hastalık, hiçbir şey bizim önlemimizden daha büyük değildir diye. Hayır, bunu şimdi düzeltmeniz gerekir. Hiçbir bizim Allah'ın orduları hükmü karşısında bizim hiçbir gücümüz yoktur. Allah bizi bağışlasın diye dua edin ve inşallah ki çözüm. Şimdi bir sumak rüyası, bir çeşitli rüyalar çıktı. Ama ben o sumak rüyasında bir çelişki görmedim gibi inşallah ki onu Allah'tan bizi bir lütuf olduğuna ikna oldum ve bu konuda da adım attım. İlk duyduğum gün içtim sumağımı Allah'a imanla ve kalbimde o az şüphelerim vardı, korkularım, onlar gitti. Şimdi rüyanın Cudi Dağı'nda iki defa görülmesi hiçbir suretle ne bir senaryodur, ne de bir şeydir, ne de bir tesadüftür. Zira Allah şu anda bir dünyada bir tufan var. Farkında mısınız bilmiyorum. Ne tufanı? Korku tufanı var. Ve bu korku tufanından kurtulmanın Allah bize yolunu öğretti. Subhanallah. Allah zaten karıncadan kuşa kadar her şeyle bize haber daima gönderiyor ki. Yani ama sumağı imanla, şifanın Allah'tan olduğunu bilerek imanıyla içenler bu korkudan arınabilir. Şifa sadece Allah'tandır. Eyüp Aleyhisselam Allah'a dua ettiğinde suyla içini ve dışını o ağır hastalıktan ayağını yere vur. O suyla için ve dışın inşallah ki şifa bulacak. Yani Allah'ın izniyle. O şüphe duysaydı, bir sudan böyle bir şey olur mu deseydi ne olurdu? Allah'tan şüphe etmiş olurdu. Çünkü şifa suda değil, Allah'tadır. Yani bunu Allah bir suyla söyleseydi bunu bir su için söyleyecekti. Ama o da onun sembolü. Hani Allah'a iman ettik diyoruz. Allah da zekat ver, namaz kıl, iyilik yap, kötülüğü engelle diye bizden nefsimize başta olmak üzere görünen görünmeyen varlıklara ispat etmemizi istiyor değil mi? İşte bu da Allah'a iman, şifa istiyoruz ve Allah da bize bir yol verdi. Sumağı suda iç ve ama imanla iç. İmansız içersen, şüpheyle içersen bir şifa bekleme.
İmanla iç, o senin korkularını da o korku tufanından seni alacak imanla. Ama iman şüpheyle içersen böyle olur mu, şöyle olur mu, o öyle dedi, doktor şöyle dedi, bilim öyle olacak, şöyle olacak. Hayır, hiçbir şeyin gücü yok Allah'ın gücü dışında. Bilimine de Allah imkan veriyor, ilaca da Allah şifayı lütfediyor, sadece onu bir bahane, sebep kılıyor. Bunun için sakın ha sakın şüphe duymadan Allah'a tevekkülle ve bizim hiçbir gücümüz yok Allah'ın orduları karşısında biz aciziz. Bizim hiçbir önlemimiz Allah'ın ordularını baş etmeye, Allah'ın emrinin önüne geçmeye muhterdir değildir. Eğer öğüt alırsak Yunus Aleyhisselam'ın kavminin nasıl öğüt alıp Allah beladan koruduysa inşallah biz de koruyacaktır. Bunu yayın, yayabildiğiniz kadar. Şimdi kabul etmemeniz size bu gerçekten bir şey değiştirmez. <clears throat> İnşallah ki bütün korona yakalanan ve bu korkudan emin olmak isteyen herkes bunu içsin, yurt içi yurt dışında. Bu aynı zamanda inşallah ki size hakikatle geldiğimin açık delillerinden bir tanesi. Allah bunu o kadar büyük bir rahmet olarak subhanallah bize verdi ki bu bütün dünya o Ahmet Aleyhisselam'la bu müjdenin gelmesi, çok büyük bir peygamberimizle bu müjdenin gelmesi, bütün peygamberler peygamberimizdir. Selam olsun hepsine. Bu onun manası nedir? Onunla ne indi? Nur, rahmet, Kur'an indir değil mi? İnsanların herkesin Kur'an'ı gündemine alması demektir. İşte Allah bu büyük fetih müjdesini işte en büyük ayaklarından, en büyük sebeplerinden biri bunu ihsan etmiştir. Siz korkunuzdan emin olmak istiyorsanız, bir tane arkadaşım o gün yazmış, öksürüğüm vardı. Subhanallah. İçtim sumak. Yakın takip ettiğini inşallah ki düşündüğüm ve esasında bir kere söyledi iman ettiğini ama insanların tepkisi üzerine bir daha söylemedi ama o inşallah ki iman ettiğine inanıyorum. O gün sumağı tavsiye ettim. O sumak şeyini tartışmanın sonunda o kişi öksürüğüm vardı, içtim ve geçti dedi. Ben bir sumak ticareti yapmıyorum diye de not yazmış. Evet, bu iman meselesi. Sumak sadece bir şey yani Allah'ın gösterdiği iman ediyor musun etmiyor musun bir sembolü. İçinde elbette ki Allah şifasını da ona göre bir sürü şey yapar. O ayrı bir konudur ama bu sumak meselesi de çok iman meselesidir. Yani ateist, o inkarcı, kendini kıyan, cehenneme koşanın içmesi onu bu korkudan arındırmaz. İmanla tam Allah'a tam bir İmanla, Resulünün sözüne imanla, hakikate imanla içen Allah şifayı verdiğinde zaten bütün şifalar, bütün kazançlar iman meselesidir. Yani sen şüphe duymadığın bir şey Allah'ın sana ihsan edeceğinden şüphe duymadığın gücünün, Allah'ın gücünün buna yettiğinden kuşku duymadığın yeryüzünde ve dahi cennette ne istersen bu bilinçle, imanla istediğinde bunun sana elbette hani istenilecek, verilecek bir şeyse, Allah'ın hani haşa çirkin bir şey değilse, Allah'ın vereceği, lütfu edeceği bir şeyse onun sana ulaşması uzak değildir. Ne olursa olsun. Onun için imana, Allah'a, Resulüne, çağrısına, hakikate koşun. Ben size apaçık anlatan bir uyarıcıyım. Bunu Türkiye Başkanı da doğru bilgi alırsa benim söylediklerimi insanların işte bir takım menfaatler, bir takım ezberler, bir takım çıkarlar, o bu şu doğrultusunda eğer ki dinlemek yerine tam bir hakikatle getirdiklerimi derinlemesine incelerse onun da kabul edeceğini inşallah ki bu bütün ülkemize ve İslam alemine rahmet olan Allah'ın adaleti size bütün zulmü dize getirecek olan bu müjde inşallah ki baş üstüne kabul edecektir. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten uzaktır. Bu rahmetin değerini bilelim. Kuşkusuz ki bütün güç, bütün kudret, hakimiyet Allah'a aittir. Evet, bunu imanla yapın inşallah ki ve o kıymetli yöneticiler de o sözlerini düzeltsinler. Allah bizi affetsin desinler ve bunu insanlara önersinler. Bunu imanla yapmalarını da söylesinler. Bu önemli. Ve nihayetinde bugün anlamazsanız da bu günü geldiğinde siz bu sözleri anlayacaksınız. Ve o gün işte gerçekten o büyük fethin inşallah ki başlayacağı gün olacaktır. Ve kimse dünya üzerinde hiç kimse bu korkudan, imanla bu hareketi yapmaktan sonra bu korku tufanından korunamayacaktır. Size haberiniz olsun. Korku öyle basit bir şey değil. Basit bir şey değil. İnsanı evine tıktığı gibi perişan halde bırakır. Elbette ki bu demek değildir önlemli siz artık hoppa o gerekli olan önlemleri almayacaksınız. Hayır, önlemleri alacaksınız. Zaten bu da Allah'ın bize verdiği aklın icabıdır. Yoksa biz Allah'ın verdiği akla ihanet etmiş oluruz. Allah hainleri sevmez. O zaman yine başımıza bela alırız. Önlem neyse hani temizlik elbette <laughs> zaten imanın Allah'ın temizlenenleri sever. Zaten iman, abdest, namaz bunun içindir. Tam bir tevekküllü abdesti alacaksın, korunacaksın. Dışarıda, ortak yerlerde yakın temas bulunmayacaksın. Dokunmayacaksın sağa sola, ağzını elini ağzına götürmeyeceksin. Yani dikkat edeceksin. Sürekli dışarıdan geldin, bir yere dokundun, elini iyice yıkayacaksın, ovacaksın, abdestini alacaksın ve tevekkül üzere olacaksın. En önemlisi. Allah dilemezse bir şey olması mümkün değil. Hiçbir şekilde.
Onun için en başta tevekkül, en başta iman ve bu korkudan güvende olmanın yolunu Allah bize öğrettiği için ona övgüler olsun. Yerde ve gökte bütün nimetleri bize ihsan ettiği için de biz hamdolsun. Tam bir bilinçle, imanla Rabbimize sarılalım. Kurtuluş budur, yoksa Allah korusun bu artık o büyük felaket günleridir. Yani inkar eden, Allah'ın bu rahmetine, bu nuruna, bu hükmüne kabul etmeyen, karşı gelen herkesin yıkılıp cehenneme sürülme vaktidir. Ama kabul eden, destek veren, katılanlar inşallah ki o en büyük nimet, cennet nimeti kazançlarından önce o büyük bir lütuf, fetihle Allah'ın büyük bir lütfudur bu bize. Bunun değerini bilelim. İyice araştırmadan, iyice dinlemeden, iyice analiz etmeden sakın bir takım ezberler, biz böyle biliyorduk, şöyle biliyorduk, öyleydi, böyleydi demeden iyice araştırın. Çünkü Allah ezberlerden uzaktır. O dilediğine hükmeder. Onun hikmeti, onun ilmi sonsuzdur. Sakın Allah'ın ilmini kendi dünyanızda ibaret sanmayın. Bu bir tuzaktır. Allah hükmünü verdi ve size Resulü ile hakikatleri açıyor. Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kuşkusuz ki kesin dönüş onadır. Görüşmek üzere inşallah.